Muhsin Başkan'ı soruyorsunuz da 77 mi 78'de bir tanış başladı. Yol arkadaşlığımız o zaman başladı. Muhsin Başkan'la beraberliğimizin bize kattığı çok güzel insani değerler oldu. Ondan gördüğüm insanlık dersleri oldu. Yani Muhsin Yazıcıoğlu deyince aklıma hep dürüstlük, mertlik, iyi bir insan, iyi bir yürek, iyi bir Türk milliyeti, bu ülkeye, bu vatana, bu bayrağa adanmış bir yürek gelir aklıma. Dolayısıyla hem dışarıda hem mapushanedeki beraberliğimiz, sonrasında partileşme sürecindeki beraber yol yürümemiz, akabinde fiili olarak ona yardımcılık etmiş olmam gerçekten bana birçok anlamda katkılar sundu. Yani Yazıcıoğlu'yla, şehit lider Yazıcıoğlu'yla beraber yol yürümek aslında siyasi de, sosyal de, insani olarak da bize çok şey kattığını söyleyebilirim. Zira gerçekten siyaset yapamayacak kadar, Türkiye'deki cari siyaseti yürütmeyecek kadar dürüst, mert ve tek yüzlü, tek sözlü bir insandı. Bir sabah partiye geldim. Rahmetli Genel Başkan oturuyor, çay içiyor. Yanına vardım. Nasılsın, iyi misin dedikten sonra dedi ki, bizim Ahmet'in dedi anası gelecek. Biraz problemleri var dedi. Bizim cezaevinde yatan bir arkadaşımız. Ben de oturdum, bekledik. Birkaç dakika sonra, 5-6 dakika sonra geldi. Yaşlı bir teyze. Başladı gelini eleştirmeye. Gelin bana iyi davranmıyor, gelin şöyle yapıyor, gelin böyle yapıyor dedi. Rahmetli Genel Başkan dayanamadı. Ver şu gelinin telefonunu dedi. <laughs> Gelini aradı. Ya bu bizim anamız dedi ya. Buna iyi davransana dedi. Bunu anan gibi yap gör dedi. Anan gibi işte yaklaş dedi. Ana olarak bil dedi. Sonra kendi kendime düşündüm ya ne kadar safiyane, ne kadar gerçekçi, ne kadar içten böyle bir halle yaşamak herkese nasip değil. Ve çoğu insana cebindeki parayı son kuruşuna kadar verdiğine şahitlik ettim. Cebinde kendi parası yok. Var olan 5-10 kuruşu da birisi başkanım ben geldim, yolda kaldım, belde kaldım, şöyle ihtiyaç var dediğinde yok diyemeyen bir adamdı ve veriyordu. Yani adamın gerçekten böyle bir ihtiyacı var mı, yok mu, iyi niyetli mi, kötü niyetli mi demeksizin ama. Madem benim kapıma gelmiş, madem beni insan bilmiş, madem bana el uzatmış, o eli boş çevirmeyeyim diye böyle bir yaklaşımı vardı. İnsani bir yaklaşımı vardı. O kadar.